Bir nefesti sermayesi ömrümün. Ölümün soğuk şamarı vurdu aniden yüzüme. Sessizlik içinde bir sükût alemiydi gördüğüm. Acı, dert, tasa, bu yürek yangısı biter mi derken, sensizlikte alınan bir nefesti sermayesi ömrümün. Buza kesmiş et yığınıydı bedenim yıkayıcısının elinde. Baştan aşağı 9 sabun dolaştı ellerin yerine tenimde. Düşler arasında bir gölge kaldı. Açık kalan gözlerimin son akan yaşında. Seni arıyordu o haldeyken bile. Ruhum yattığım o musalla taşında. Ey ahali dedi bir ses. Nasıl bilirdiniz meftayı? Hakkınızı helal ettiniz mi? İyi bilirdik. Helal olsun. Uğultusu yükseldi birden semaya doğru.
Bir hıçkırık üzerime düşecek bir damla can suyu bekledi cansız bedenim. Topraklar üzerime savrulurken bile bulamadı seni etrafta dolaşan hayalim. Kapanmadı o sonsuz karanlıkta bile gözlerim. Hep seni aramakta. Şimdi yönüm kıblede. Kıble sana doğru uzun uzun yollarına bakmakta. Gün be gün çürüyen bedenim, eriyen kemiklerim hep ahuzarlarda. Yanmakta yer gök sevdamın ateşiyle. Cehennem ateşi bile sönük kalmakta. Bir nefesti sermayesi ömrümün. Bitti.